Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir seri başlatmıştık. Adım adım birinci klasmana diye. Bu serimizin üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. İlk bölümümüzde iki maçımızı da kazanmıştık. İkinci bölümümüzde bir galibiyet bir mağlubiyet almıştık ve beş derecelik küçük bir artış sağlamıştık. Ama bu serimize başladığımızdan beri çok şükür ki hep sağlam rakipler geliyor. Hep sağlam maçlar oluyor. Bugün de inşallah iki sağlam rakiple yeniliriz, yeniliriz, yeneriz. Önemli değil. Biz bugün iki sağlam rakiple iki sağlam maç atalım. İzlemesi keyifli, güzel e-spor tadında maçlar olsun istiyorum. Bu taktiğimizi zaten anlattığım videoyu biliyorsunuz artık. Bu seriyi izliyorsanız buraya kadar geldiysen kanka biliyor olman lazım. Bilmiyorsan da durdur. Kanalıma git. Bundan bir beş video falan öncesine gitmen lazım. Nasıl birinci klasmana çıkılır diye bir video. Kapağında Ancelotti var. Ben varım. Ben her videoda varım zaten de Ancelotti var yanımda. Bu taktiğin inceliklerini falan anlatıyorum. Öyle bir video. Şimdi bu bu videomuzda mağlubiyetten dersler çıkardık. Birkaç revizyon yaptım. Sola Costacurta'ya attım. Sağa Kounde'ye attım ama Kounde şimdi bendeki Kounde savunmacı bek değil. Ben size ne dedim, savunmacı bek oynatacaksınız. Bu adam ne? Hücumcu defans. Ama sağ beki oynuyor mu? Oynuyor. Şimdi hücumcu defans olduğu için buna geldim. Defansifi çaktım. Tamam mı? Bu gelmeyecek ileri. Sonra forvete Vinicius'u attım. Sağ Mbappe'ye attım. Niye? Barcola'dan fazla istediğim şeyi göremediğim için. Bir de böyle deneyeceğiz. Barella'yı bir önceki bölüm oraya koymuştuk. Denemiştik. Çok da güzel verim almıştık. Hemen eFootball League ikinci klasmanda biz maçlarımıza başlayalım. Rakibimizi bulup gelelim. Rakibimiz geldi. Galatasaray. Mauro Bilal gelmiş. Hoş geldin Bilal'cim. Galatasaray takımını seçmiş bir Galatasaray taraftarı. Model takımını Galatasaray seçmiş miydi? Ona çok dikkat etmedim. Beckenbauer aşağı bakıyormuş. Ey Beckenbauer aşağı bakmıyor canım. Meri aşağı bakıyormuş. Beckenbauer çok iyi gelmiş. Onu defansif orta sahaya çekelim. Foden çok iyi gelmiş. Sağ açığa şimdilik atmayalım. Hadi şimdilik atmayalım. İkinci yarı zaten sol tarafa atacağız. Derin çizgiyi Beckenbauer'e dayatalım. Defansif orta sahamıza. Casemiro yerine aldık. Orada da iş yapıyor çünkü. Baktığımız zaman rakibimizin kadrosu bu şekilde. Güzel tatlı bir kadro. Kalede bir Oliver Kahn. Yani Oliver Kahn sağ sol çok belli olmayan bir kaleci. beş tane de yiyebilir. Hiç gol de yemeyebilir. Bizi delirtebilir de. Bakalım Oliver Kahn bugün gününde mi gününde değil mi? O bizim <laughs> hücum performansımızı belirleyecek herhalde. Vinicius'la Mbappe ikilisini ileride merak ediyorum. Geride Kounde ileri gelecek mi onu merak ediyorum. Aslında gelmesi kötü bir şey değil bu arada. Hani tek tük de olsa gelmesi kötü bir şey değil. Ama geride kalması bizim için her zaman daha hayırlı. Şimdi gelip bir şey yapamaz Kounde ama sayısal üstünlük olan. Hani orta sahanın az ilerisine gelse kafi. Bana gelip çizgiye bindirme atmasın Kounde. Kounde'ye, Kounde ile ben çizgide top alsam ne yapacağım? Orta mı açacağım? Açamaz ki. İşte o yüzden gerek yok. Ama şöyle işte orta sahanın hafif ilerisine gelip böyle sayısal üstünlüğü sağlamamıza yardımcı olacaksa eyvallah, başım gözüm üstüne derim o zaman. Şimdi rakibimizin vuruşuyla başlayacağız. Biz hemen Barella'yı en geriye çekelim. Santra taktiği denenecek sanki ama Costacurta. Costacurta bak mesela pasını attı, geri gidiyor adam yerine. Savunmacı bek çünkü. Presli çıkamadı bu aradan.
Yani Vinicius'un bu maçta kötü oynarsan bu revizyonu yapmayız. Oraya başka futbolcuyu da denerim. Barella. Bak mesela Barcola'ya iki video koyduk. Barcola'dan bir şey göremedik. Barella Oliver Kahn bu arada. Yani Barcola Marcola derken isim benzerliği Barella pozisyona girdi. Casemiro Beckenbauer alır mı alamadı. Romero alır mı alamadı. Costacurta'yı geri çekiyoruz. Yani iki tane yemememiz gereken çalımı yedik orada. Kulusevski çok fantazi sanki. Çok mu fantazi kanka? Fazla mı fantazi? PES yirmi birde mi kaldın? Oliver Kahn ikon kartı var PES zamanından. Akıl oraya gitti. Benim de akıl oralara gitti. Ama işte akla her gelen <laughs> yanınıza gelmiyor. Her akılda olan yaşanmıyor. Her akılda olan öyle kalmıyor. Mbappe edebiyat yapma lan dedi. Messi. Messi kesti Beckenbauer. Orada Pires'e gelmesine engel oldu. Saliba, Barella. Mini'ye doğru geçmedi. Barella'yı geri çektik. Şimdi Mbappe. Mbappe. Beckenbauer aldı. Uzaklaştırdı Beckenbauer. Şimdi Beckenbauer kötü yere sektirdi Mbappe. Haydi oğlum Vinicius'a doğru Beckenbauer. Tamam. Korner kazandık. Güzel güzel güzel. En azından korner kazandık. Bak meyve yedik diyebilir miyiz? Hadi yedik. Korner aldık. Yoktan yere kontra yerken korner yedik. Messi gönderdi. Vinicius'a doğru olmadı. Saliba. Hocam omuz vurdular. Tokat attılar. Şaplak attılar. Her şeyi attılar yani. Sen de hiçbir şey demiyorsun. Abi Romero öyle ağır kalma yok ya. Romero öyle ağır kalınmaz ha. Bak gol yediriyordun bize. Öyle bir şey yok. Costacurta, Pires. Costacurta. Tekrar Pires koşuyor. Alır mı o topu? Uzun uzun yolladık, alamadı. Beckenbauer uzun gönderdi. Bizimki karşıladı.
We're about to announce today.
Güzel bir pozisyonu. Şimdi ikinci yarıya direkt şu üçlüyü çıkararak başlayacağım.
To the screen if you have a ticket.
White'ı sağ açığa attım. White'ı geçen maçta da sağ açığa atmıştık. İş yapıyor oğlum. Ne orada yetmiş bir yazdığına takılmıyorum ben artık. Yani White'ı oraya atarken takılmıyorum ona. White orada orta açsın bana yeter. İleride kalsın, orta açsın. Benim amacım o.
twenty-one.
Giroud.
Coming on to replace him is number twenty.
Barella. Messi. Giroud'ya doğru. Giroud. Giroud. Offside yok mu? Giroud. Oliver Kahn lan offside sandım, erken vurdum he. Olivier Giroud offside yokmuş ya. Ulan keşke yürüseydim. Önümde çok boş alan vardı. Şimdi Messi değil. Öyle fiyat yok. Messi değil. O oranın adam Messi değil. White. Oranın adam bu. White. Kesti yuh. Beckenbauer oradan da gene sert vurdu ha. Gene sert bir kafa vuruşu attı.
Was seven thousand nine hundred eighty-seven.
Beckenbauer. Messi. Barella. Giroud. Tekrar Barella. Arkaya doğru Foden'a nefis. Foden. Foden! Bitirdi. Phil Foden altmış üçte bir sıfır öne geçtik. Giroud çok güzel duvar oldu. Barella'dan enfes pas. Foden'dan inanılmaz koşu. Güzel de bir bitiriş. E bunların hepsini toplayınca ne oluyor abi? Gol oluyor. Yani gol olması için yeterli her şey vardı o pozisyonun içinde. Giroud kazanamadı. De Bruyne, Kounde, bak ileri çıkmaman lazımdı orada. Saliba. Kounde'nin orada De Bruyne'ye çıkmaması lazımdı. White. Şimdi Messi'ye doğru Upamecano. Foden. Dünyanın en iyi kafa vuran adamı olabilir. Foden. Phil Foden. Haydi oğlum Giroud. Biraz daha ortaya geç. Çok güzel yerdesin lan. Foden orta. Giroud. Oliver Kahn. Foden'dan çok çok iyi bir orta gelmedi. Barella. Tekrar Foden. Phil Foden. Alexander Arnold. Barella. Foden. Costacurta. Haydi Foden'ın önüne Foden. Phil Foden. Haydi geldik. Foden. En arka. Oğlum çok kötü uçuyorsun ya.
Topun dibine doğru vurursan ne olur? Top havalanır. Topun üstüne doğru vurursan ne olur? Ne olur? Ne olur? Nereden gider top?
Yukarı gider.
Bok gider yukarıya. Dümdüz gider.
Foden bir kendine gel ha. Vinicius Kounde. White. Kounde'ye doğru. Tekrar White'a doğru ve maç bitti. bir sıfır kazandık. Bu serimizde zaten sürekli söylüyorum. Bu taktikle bir sıfırları, iki sıfırları, iki birleri çok görürsünüz. dört şutumuz var, üçü isabetli. Güzel bir futbol oynadık. Foden bir iki ortayı daha düzgün açsa bu maç ikiye üçe de giderdi. Foden yerine Kostic hamlesi. Hadi bir sonraki maçta onu deneyelim. Foden yerine değil de Barcola yerine alayım Kostic'i. Hemen rezervelerden alayım Barcola'nın yerine. Kostic çok çok daha sağlam bir ortacı. Foden'a bakarsak Foden bayağı mesela şu an iki üç golümüz daha fazla olabilirdi eğer Kostic olsaydı. Neyse hemen ikinci maçımızda rakibimizi bulup gelelim. Rakibimiz geldi. Arjantin, Arjantina demiş. Eren Yeager demiş. Eren gelmiş. Eren Arjantinli hissediyor kendini. Olabilir. Biz de Dünya Kupası zamanında çok hissettiğimiz oldu yani. Baktığımız zaman rakibimiz dört bir bir dört ile geliyor. İleride bir Del Piero var. Geride ben White, Costacurta. yüz beş Messi, İlkay Gündoğan falan filan. Mbappe'nin yeni kartı çıkartılmış. Çok çok hoşuma gitti bu arada o kart ama açmayacağım. Çünkü Mbappe'nin bu kartı da var bende yani. Bir Mbappe'ye daha gerek yok beyler. Ben artık hani gelen Showtime'ları, Epic'leri, şu an Scholes paketi var, ondan deniyorum eğer çıkarırsam. Yani yüz yüz oldukça deniyorum. O da Xabi Alonso'yu kullanıyor. Ben de Xabi Alonso'yu kullanıyorum. Eyvallah. Eyvallah.
Baktığımız zaman top ondan başlayacak. O zaman biz Barella'mızı geri çekelim şöyle. Çek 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 çek. Tulumbayı çeker gibi Messi, Mbappe, Vinicius, Messi, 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 Mbappe'ye doğru Costa Curta. Şimdi Barella, Messi. Messi uzaktan iyi yoklar. Messi müthiş gol. Lionel Andres Messi Cuccittini. Eren'i Arjantinli yapan adam belki de inanılmaz bir golle, inanılmaz bir dakikada açtı perdeyi.
Ömer derdim. Her ihanet sevgiyle başlar.
Lionel Messi kendisi gibi inanılmaz bir gol. Ruben Neves, Leo. Bak Barella'yı geriye çekmenin faydası işte. Şimdi bak o kaleci çıkar. Orada bir şeyler olur mu? Kaleci uzaklaştırdı. Ulan kaleci kafayla çıksa o topa var ya. Kaleci o topa kafayla çıktığı an Pires oradaydı. Kafa çünkü kısa düşerdi. Ne Rüdiger vardı arkada ne birisi. Hadi Pires. Tamam Pires aldı. Pires çalımı da attı Robert Pires. Pires! Bir süper gol de ondan, on dakikada iki harika gol. Robert Pires farkı ikiye çıkarttı. Bir çalım. Zaten bu çift vuruşlardan sonra attığı uzak küçük atan şutlar emin olun normalden daha iyi gidiyor. Eren bir tık ileri aldı takımını. O da bir şamarlayacaktır devre arasında eğer devre arasına kalırsa. Mbappe sağından atıp solundan geçmeyi denedi Costa Curta'nın ama başaramadı. Vini. Saliba. Bunların hepsini kendi ön sezimizle çektiğimiz yerlerde hallediyoruz yani. Burayı. Orada topu mesela Saliba kesmiyor. Orada topu ben kesiyorum. Bak mesela burada Casemiro kesmiyor. Ben kesiyorum o topu. Mbappe. Bunu siz de yapacaksınız. Siz de yapmanız lazım. Mbappe bu arada getirdi. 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 Çevirdi. Oha.
Oha ya!
Ama ama şimdi re, babayın mı?
Oha! Ohannes ya! Vay babayın! Vay babayın!
Oha ama yani çüş. Yuh yani ebesinin Merih.
Minutes has been indicated.
Merih Demiral yandan <laughs> değil. Üstten değil yani. Öh yani. İnanılmaz kötü bir şut. Ter Stegen. İleriye doğru vurdu. Saliba indirdi. Koşu Costa Curta. Dokundu. Vinicius. O da dokundu. Pires. O da dokunur mu? Dokunamadı. Dokunamadı. Pires ama ikinci golde biraz kalplere dokunmuştu. Şimdi topa dokunamadı. Kalplere dokunan adam topa dokunamadı. Rakibimize şut izni tanımadık. dört şut var. iki isabet, iki süper gol. Çok güzel oynuyoruz bu ilk yarıyı. iki sıfır önde kapattık. Çok iyi. Skoru da rahat bir şekilde aldık en azından.
By the local
Şimdi e, bir değişiklik yok diye şey yaptım ama ikinci yarıya hadi bir Kostic hamlesiyle bir Giroud, Kostic, White üçlüsü yapalım. Arkalarına da Bergkamp atayım hadi.
iki sıfır önde olmanın verdiği şeyle biraz daha skoru daha böyle ileri doğru taşıyabilirsek eğer çok güzel olur. Orta kafalarla arkadan Bergkamp'ın da desteğiyle daha güzel şeyler yapabiliriz gibi geliyor. Kostic. Şimdi öyle bir verkaç yok Kostic, onu söyleyeyim.
Bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle.
Taç çizgisine doğru koşu atma işinden vazgeçelim. Yolda yakınken dönelim. Barella, Bergkamp, Ben Neves, Kostic. Haydi Kostic. Barella. Şimdi Kostic'e doğru havadan güzel top. Kostic. Bakalım bak Foden. Oha, arkaya doğru çok güzel Bergkamp. Nasıl kavis aldı? Nasıl indirdin o topu oraya ya? Kostic Ben White'ı etrafında Mevlana gibi döndürdü. Kostic. Mesnevi'den ders aldırdı Kostic. Bir tanesini de yatırdı. Orta Giroud direkten döndü. İşte bu ya. Giroud'ya bu topları atın ya. Bak Giroud sıfır açıdan adam direği buldu gene. Direkten döndü, bir de çizginin üstünde hafif dans etti. Rüdiger çıkarttı yani. Rüdiger olmasa Bergkamp kafayı sokuyor. Chiesa. Tamam, çektik geri, Barella ile aldık ama orada onu kaptırmayız. Neyse, Barella Allah'tan hatasını telafi etmesini de bilen bir çocuk. Erdemli bir çocuk. İyi bir ailede yetişmiş. İyi eğitim almış. İtalyan e, beyefendisi diyelim. Costacurta şimdi inanılmaz bir fırsat. Bulunmaz bir fırsatlardan biri. Kostic. Keser. Yeter bu mesafe ama der işte kendi. Tamam, olur olur. Ferrari'ler de kaza yapar. Chiesa. Kunde. White'a doğru Costacurta. White'ın tarafında Costacurta oynadığı için White'ın üstünden çok gitmeyeyim diyorum ben. Hem bir de Kostic'i görmüş olun diye. Ben Kostic'in ne olduğunu zaten biliyorum da. White'ı gene geçti bak. Elek etti White'ı. Kostic orta. Giroud! Bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde yazar. Kostic asist yazdı ama nefis bir asist. Çalımı ortası ayrı güzellikte, rakibi de maçtan kaçırdı. üç sıfırda çocuk yeter dedi. Eyvallah. <laughs> Gitmemiş. Gitti mi? Gitmedi oğlum. Karar ver lan. Oynuyor mu? Oynuyor mu? Bak geri çekiyorum. Bergkamp'ı geriye kaleye kadar çektim. Yok yok, bu oynamaz da. Oynamaz bu da. Şimdi şey bekliyor işte. Sayet sayacak. Sonrasında maç bitecek. Mbappe. Başladı Maradona. Hareket etmiyor bak.
Aynen. Kostić ha böyle git götürek bir orta açacak bir şeyler yapak. Zaten top havadayken herhalde maçı bitirir. Giroud Ter Stegen ve maç bitti. Az kalsın bir gol daha sıkıştırıyorduk araya. Maç bitti. Çocuk üç sıfırdan sonra evet maçtan çıktı ama Konami bir şekilde oyunu devam ettirdi. Sonrasında çocuk A F K kalınca zaten maçtan otomatik olarak maç düşüyor. Hemen kazandığınız yazısını da görelim. Bu video çok güzel. iki galibiyet birden. Biri bir sıfır, diğeri üç sıfır. Çok net oyun, çok net skorlar. Kostic'i monte etmiş olduk. Kounde'yi monte etmiş olduk. elli puanda derece arttırdık. Galibiyet oranımız yüzde elli sekize geldi. Birinci klasmana da yaklaşık bir yüz otuz üç puanlık fark kaldı. yüz yirmi üç puanlık diyelim. Bunu da inşallah iki videoda çözmeyi düşünüyoruz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi şu anki kadromuzun hazır haline bir öneriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Bir işte farklı bir challenge fikriniz varsa onu da yorumlarda bekliyorum. Video ile alakalı görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yorum atın. Yani cebinizden para çıkmıyor. Abone olun, like atın, yorum yazın. Bu üç tane şeyi istiyorum sizden. Çok fazla bir şey değil. Cebinizden para da çıkmıyor yani. Hiçbir herhangi bir ücret almıyoruz. Neyse bu video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. iki bin abone hesap çekilişimiz var. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.